Evet arkadaşlar, gelelim ikinci kutuya. İkinci sipariş verdiğim şeye, şuna. Bu adres yazıyor diye mendil var. Bir açalım bakalım arkadaşlar. Açabilirsem. Hanım bunda ne varmış? Hanım. Evet, buna galiba bıçak lazım. Aynen. Şöyle yandan. Hı hı. Biraz açmakta zorlanacağım galiba. Öbür kenarını iyice kolayca açtım. Elimizi de şey yapmadan açarız inşallah. Ama cartadan yırt. Aç, değil mi? Hı. Aha. Biraz pek iyi açılmayacak gibi. Tek bir, bir tarafı iyi açıldı. Açılmıyor. Arkadaşlar gene birisini hedefe aldım. Benim geçen şey gibi. Stadyumda bir kızla şey yaptım. Gene bir kızı hedefe aldım. Aha vallahi. Aha. Aa, bu ne olabilir sizce? Ne olabilir? Açıl susam açıl. Arkadaşlar bakın. Hop. This is my new phone. Xiaomi e, Redmi Note on üç Pro Pro Plus. Note on üç e, Pro aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz en son telefonumu ben iki bin yirmi bir e, Eylül ayında almıştım. Aynen. Eylül veya Ekim miydi neydi? iki bin yirmi bir. İki buçuk sene geçmiş. Dedim ben bir yeni telefon almam lazım. Çünkü zaten bir, ben Yunanistan'dayken yani videolarımda da bazen hep diyordum. Bana daha büyük e, telefon, yani daha büyük telefon derken e, kapasitesi daha büyük e, telefon lazım. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bana az geliyor. iki yüz elli altı gigabaytlık demiştim. Arkadaşlar bu beş yüz on ikilik. Bakalım bir yerde. Ha. This is five hundred, uh, hmm, he is written five hundred twelve gigabyte. I don't know if you can see. beş yüz on iki gigabaytlık aldım arkadaşlar. Akıllara zarar var ya. <laughs> Ne yapar adamı? Evet, şunu da gene şöyle açmamız lazım. Hı.
Şöyle öbür tarafı da keza öyle. İnşallah uzun bir video olmayacak ama çok güzel bir video olacak inşallah. Kutu açılımı. Aha. Vallahi aldım sonunda. Bekledim bekledim, ne demişler? Sabreden derviş bekleyemeden gebermiş yok. Oo. Oh, Xiaomi Note e, on üç Pro Plus. Bu nasıl açılıyor ya? Açmasını bir, ay, yırtsam mı? Ha, yırtmaya gerek yok. Açtım. Ha, şöyle. Oo, buna bir de cam şey lazım. Oo, wow, that's really, oh, wow, wow, I'm speechless. That's very wonderful. That's very wonderful. Evet arkadaşlar, kutu açılımı böyle. Sizin de e, detaylı şeyi e, şey yaparım inşallah. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Hediyeler e, şey hediyeler diyorum pardon. Sipariş ettiklerim e, hakkında ne düşünüyorsanız yorum kısmına bekliyorum. Bir beğeninizi alırım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Daha iyisi her zaman hep sizin olsun arkadaşlar. Ben dediğim gibi böyle pek sipariş vermezdim aslında ama e, gider hani ayakkabı olsun, üst baş olsun gidip denemek aslında en iyisi. Böyle bir sipariş verdim. İşte bir siparişimiz daha gelecek inşallah iki gün sonra. Hakkımız hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. I love you all. Evet, selamlar arkadaşlar. Bir kutu açılımına geliyoruz. Cep telefonu göstermiştim sizlere fakat biraz yakından görelim içinde neler çıktı. Bakın şu cep telefonu almıştım. Xiaomi Note, Note on üç Pro Plus Plus yani onu almıştım. Bir inceleyelim. Bu telefon yarım saat içinde hemen şarj oluyormuş. Şöyle çıkartalım. Bismillah. Şeyini şeyden çıkarmıştım. Kağıdından, şu kağıdından çıkarmıştım. Gördüğünüz üzere. Yalnız bana e, şey de gelmiş arkadaşlar. E, sipariş verdiğim yer kadın demişti ki iki hafta sonra gelecek demişti. O da şöyle kutunun e, kutudan geldi ya böyle şeyin kağıdın altında kalmış şöyle. Şu kulakçılık. Hı, bir de şu. Uh, that's free my friend. When you buy this, you get this free.
Bu da kulakçılık işte arkadaşlar, kablosuz. Bunun yanında. Ee, içinde bakalım nerede? Ha, şurada. Daha bakın neler var. Neler var. Kulakçılık işte arkadaşlar. Hala şuna böyle, bu ne lo? Kocaman. Barı şuna bak. Leş, ağır. Bu ne la? Kocaman. Anana uğradığını, bu ne la? yüz yirmi wattlık diyor. one hundred twenty watt. Uh, this is normal, but this is uh, bigger. <laughs> This one is bigger. I don't know how, uh, what this, I don't know. But uh, this is from Huawei, uh, and this is from Xiaomi. This was uh, from my uh, old handy, old uh, phone. Handy değil, handy Almanca oldu. Uh, this one was from my old uh, phone, Huawei, and this is, oh, this is, uh, hey, oh. Bu hafif, this is normal. Bakın arkadaşlar, farka bak. Şuna bak. Görüyor musunuz? İyi la, böyle bunu veriyorlar. Bazı telefonlarda şey yok. Bundan yok biliyorsunuz. Sadece e, kablosu var. Bazı yeni telefonlarda. Ha, bir de şöyle işte kablosu var. Valla benim bir arkadaş da var. E, diyor ki Duran ben memnunum diyor. Yarım saatte hemen doluyor diyor. yüz yirmi watt diyor ama onun böyle bu kadar büyük olduğunu vallahi tahmin etmedim. Şöyle U S B girişli. Bu ne la? Kocaman. Ağır da ha biraz. Vallahi bir adam kafasına atsan kafası yarılacak. Şaban diyor ya, aha kafası yarıldı. <laughs> Atıyor ya, taş atıyor, aha kafası yarıldı diyor ya. Kibar Feyzo filminde herhalde. Ondan sonra acıma işte arkadaşlar bir bakalım bu şeysiz de açılır mı? Kartı koymadım içine henüz. Çünkü kartı e, aktif hale getirmem lazım. Onu da bir aktif hale getireyim. Bu videoyu da devam ettiririm. Şöyle bismillah diyelim, açalım. Aha, açılıyor. İçinde biraz şarjı var. Bismillah dedik. Açtık bağım. Valla ben Xiaomi telefonda memnunum. Bu şimdiki çeken e, telefon da Xiaomi. O da Xiaomi Redmi Note on. on Pro. He. Pro muydu lan? Note on değil herhalde. O da Pro'ydu ya galiba. Android telefonlar biliyorum, bazılarınız Android'i sevmiyor herhalde. Mesela e, bildiğim kadarıyla iPhone Android değil herhalde.
Samsung da mı Android değil? Vallahi bilmiyorum, tam anlamıyorum ki. Ama telefon böyle. İşte çok güzel. Yalnız buna bir işte kılıf lazım. Ee, şey lazım. Ekran koruyucu. Ee, ekran koruyucu işte lazım. Cam hani şey kırılmasın diye. Ya bunlar zaten nazik. Aha, devam et diyor. Almanca diyor. Devam. Ülke seçiniz diyor. Almanya, tamam. Valla bunun e, bayağı bir işi var. Dediğim gibi ben bu, bunu şimdi kartsız açtım. Henüz kartı daha aktif hale getirmedim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz şurada? Kart resmi var. Kart koyun diyor. O yüzden ben şunu bir aktif hale getireyim. Aslında böyle de herhalde aktif hale getirilir. Sadece hmm, e, Wi-Fi ile bağlanmam lazım. Evde de zaten Wi-Fi var. Ben bunu bir aktif hale getireyim inşallah arkadaşlar. Ondan sonra bunun inciğini, ciciğini iyice şey yapalım, karıştıralım, kurcalayalım. Güzel bir video çıkaralım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ciao bella.